Arpacı Karaçay Köyü, Sulusaray, Tokat. 1 Haziran 2025 tarihinde Sulusaray'ı çekmek için çıktığımız yolda nasibimizde Arpacı Karaçay Köyü oldu. Arpacı Karaçay Köyü bir Çerkez köyü. Anladığımız kadarıyla internetten baktığımız bilgilerde anladığımız kadarıyla Karaçay köyleri birkaç tane Türkiye'de. Wikipedia'da yazan bilgiye göre 8 tane Karaçay köyü var. Çorum Osmancık, Çorum Sungurlu, Denizli Honaz, Erzincan Tercan, Eskişehir Odunpazarı, Hatay Samandağ, Kahramanmaraş Pazarcık ve Tokat Sulusaray'ın Arpacı Karaçay köyleri. Arpacı Karaçay köyü Tokat ilinin Sulusaray ilçesine bağlı bir Çerkez köyü. Köy 1933 yılından beri aynı adı taşımakta. Daha önceleri Artova ilçesine bağlıyken 20 Mayıs 1990'da Sulusaray ilçesine bağlanmış. Köy Tokat il merkezine 77 kilometre, Sulusaray ilçe merkezine ise 10 kilometre uzaklıkta. Sulusaray Kaymakamlığı'nın resmi sitesinde yazan bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Arpacı Karaçay, Tokat ilinin Sulusaray ilçesine bağlı bir köydür. Tarihçesi: 1877 Osmanlı-Rus Savaşı sonrası Kafkasya'dan, bugünkü Karaçay Çerkes Özerk bölgesinden göç ederek gelmişlerdir ve buraya yerleşmişlerdir. Arpacı Karaçay köyünün kurulması da birçok zorluklar sonrası verilen kayıplarla gerçekleşmiştir. Her ne kadar ilk gelenlerin kafalarında düşünceler bir şekilde anayurda dönmek şeklinde ise de Rusya'daki komünist ihtilale kadar bu topraklarda yitip yok olma tehlikesine karşı kendi varlıklarını devam ettirmek amacıyla devamlı bir arayış içerisine girmişlerdir. Arayışın adı halkın yapısına uygun bir yurtluk bulma arayışıdır. Bu arayış Samsun şehrinden başlayarak köyün bugün bulunduğu Deveci Dağı eteklerine kadar sürmüştür. Samsun Amasya güzergahından Tokat sınırlarına doğru süren arayış, iklim koşullarının tavlu bir halka uygun olmamasından dolayı devam etmek zorunda kalmış. Söylenenlere göre Suluova Amasya, Kazova Tokat, Çamlıbel Çiftliği Tokat ve hatta Antalya civarından teklif edilen yurtluklar hep iklim şartları nedeniyle reddedilmiş. Samsun gibi Karadeniz kıyısındaki bir liman şehrinden ve Antalya gibi bir turizm cennetinden verilecek arazilerin kabul edilmemesi bugünün şartlarında akla pek uygun gelmiyor. Ancak göçteki şartları göz önünde bulundurursak Mingitav'ın kalbinden çıkıp gelmiş bu halkın adı geçen yerlerde kırılıp yok olma tehlikelerini açıkça anlayabiliriz. Zaten tıka basa doldurulmuş gemilerle gelen halk yolda mevcudunun yarıya yakınını Karadeniz'in kapkara sularına gömmek zorunda kalmış. Karada ise her konaklama noktasında çeşitli bulaşıcı hastalıklarla mücadele eden Karaçaylar, ana yurdu terk ettikleri andaki mevcutlarından bugünkü köye vardıklarında oldukça uzaktırlar.
Yazılı kayıtlardan yoksun olmamıza rağmen bu acı göçün ağızdan ağıza anlatılmasıyla bugün Arpacı hakkında bazı bilgilere sahip olunabiliyor. Şu anda Arpacı Karaçay Köyü Tokat'ın Sulusaray ilçesine bağlı olup köyde yaklaşık 40 hane yaşamaktadır. Köyden değişik zamanlarda Turhal, Zile, Tokat, İstanbul, İzmir, Ankara ve yurt dışında Almanya, Fransa ve Hollanda'ya göçler yaşanmıştır. Bu göçten en büyük payı Tokat'ın Turhal ilçesi almıştır. Halen burada 150 hane yaşamaktadır. Diğerleriyle beraber yaklaşık 500 hane olabileceği tahmin edilmektedir. Kültürel olarak tamamen Kafkas kültürüne sahip Arpacı Karaçay Köyü halen kendi dillerini kullanmaktadırlar. Arpacı Karaçay Köyü hakkındaki bilgileri internetten size bu şekilde aktarmış olduk. Sulusaray ilçe merkezi ve Tokat'ımızın diğer ilçelerine dair videoları Mehmet İkbal Şahin YouTube kanallarımızda bulabilirsiniz. Açıklama kısmına linkleri bırakırım. Takip ederseniz Allah'a emanet olunuz.